Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Tal evet Talha, Talha abiyle e, birlikte e, bench press çalışacağız.
Bench press çalışacağız. Bench press.
Eldivenlerimizi giydik. E, hazırım. E, kol kası da çalışırım. Bal, bal.
Biceps.
Aha. E, onun için hemen başlayalım. Ben büyüyünce de Talha abi gibi olmak istiyorum.
Tabii.
Evet, siz de görün. Şimdi ben hemen oturayım. Hazırım.
Tamam. Kaldır.
Şu anda şurada yirmi kilo var.
Evet. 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 Yorulunca söyle.
Sıkıntı yok şu an.
Tamam. Güzel. Kollarını biraz aç.
Of.
Güzel. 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 Güzel.
Of, tamam.
Tamam. Tamam. Güzel. Güzel.
Ve bir yerden.
Şimdi bir yedi sekiz tekrar yaptım. Bayağı güzel oldu. Birkaç süre sonra tekrar yedi sekiz tekrar yapacaksın.
Tamam.
Sonra biseps'e geçeriz.
Tamam. Bir de şimdi şurayı baldır aynen.
Şimdi baldır. Aynen. Biraz baldır çalış.
Ayağımı sokacağım bir dakika arkadaşlar.
Tabii. Hı.
Yanlış mı soktum?
Yok yok. Tam araya sokacaksın. Heh. Sok.
Şöyle.
Tamam. Biraz öne git.
Heh.
Tamam. Kaldır.
Şunu.
Hı. Hı. Kaldır.
Çıkıyor ayağım.
Hı. Tamamdır.
Bunlar bayağı ağır.
Bunlar ağır mı? Dur hemen bir beş kilo azaltalım.
Evet.
Hı. Kaldırıyor musun?
Şunlar çıkıyor mu?
Dene bakalım. Yok sen dene. Tamam mı?
Evet.
Hı. Sok biraz.
Bunlar da böyle arkadaşlar.
Biraz öne gel. Heh, tamam. Kaldır şimdi. Güzel.
Bu, bu bayağı zor.
A- ağır mı geldi? Bir beş daha çıkaralım.
Aha.
Evet. Hı. Güzel.
Bu kolay. Ama ayak çıkıyor işte.
Biraz biraz öne gelmen lazım. Hı. Şöyle şöyle sok.
Ha, durun ya arkadaşlar, ben yanlış yapıyormuşum ya.
Hı. Heh.
Talha abi takabilirsin.
Tamamdır.
Ben az önce yanlış ayağımı koyduğumdan dolayı yapamıyormuşum.
Tabii. Şimdi bak. Bir beş daha takıyoruz, on olacak.
Tamam.
Kaldır.
Bu da basit.
Verin beş daha.
Verin.
Bir beş daha. Kilidi takalım. Hı. Tamamdır.
Oh, iyi bak.
Güzel. Bunda da on tekrarlı, on tekrarlı, üç tekrar yapacağım. Bunda da baldırlar çalışıyor bak. Ön bacaklar.
Evet.
Şimdi de biceps çalış.
Tamam.
Bir turda biceps yap.
Ayaklarımızı çıkartıyoruz buradan.
Çıkart. Ellerini getir.
Şöyle, değil mi?
Evet. Evet. Kaldır. Ağır mı? Oo, çok iyi. Bir yetişkinin kaldırdığı kiloya kadar ulaştım bak.
Neyse arkadaşlar, böyle videonun daha sonuna gelelim. Talha abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bize yardımcı olduğunuz için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Hepinizi seviyoruz. Bye bye.
Görüşmek üzere.